Ay, yaygın olan bir yanılgı var. Ben bu bilgiyle karşılaştıysam, yani teorik seviyede bir karşılaşma yaşadıysam kesinlikle uyanmışımdır demek değil aslında. Çünkü biz eğer bildiğimiz şeyi uygularsak, yani tabii bilmek de uygulamak da bir bütün oluyor aslında. Aslında düşünce seviyesinden, teori seviyesinden çıkarıp uygulamaya koyarsak esas uyanış böyle başlamış oluyor. Yani uyanışını gerçekleştirmiş oluyorsun. Dünyada da bununla alakalı bir söz vardır. Kendini gerçekleştirmek. Kendini gerçekleştirmek ne demektir diye eminim düşünen dahi olmamıştır. Olduysa da farkında olmadığı için kendince yine izafi, yine izafi bir şeye baş, ulaşmıştır. İzafi bir içerik üretmiştir. Kendini gerçekleştirmek aslında var olan kendini fark etmektir. Varlığını, varlığının derin manasını, yani as- esasen mutlak, mutlak manasını fark etmektir. Bu şekilde kendin olmaktır bir yönüyle. Kendin olduğunda bu realitede, hangi realitede olursan ol, bu realiteden örnek verirsem para, iş, sevgi ve benzeri ihtiyaçtan münezzeh bir frekans kullanmış oluyorsun. Kullanıyor oluyorsun çünkü önceden bilinç olmadığında, ruhun karanlık çağında veya ruhun ışıklı olmadığı çağında, bilinç, bilinçli olmadığı çağında, çağında farkında değilken bunu düşünüyordun. Hayatta kalma modu, biliyorsun ki dünya yöneten pek kimsenin, dünya yönetenin karanlık Truva sisteminin de sürekli sürüngen beyin modunda dünya insanını tutma çabası var. Yani bütün plan aslında bu. Bütün plan kendinle olmak. Kendinle olmak, kendin olmak. Gezegenine, gezegeninin, gezegeninle alakalı dahi yarattığın şey var zannedip, kendinin zannedip, zaten kendi doğru. Realite bakımından başka bir varlığın seni yönetmesine izin vermek. Zaten ki buna benzer inanç edinmişsin. Tanrı'nın varlığı, işte Tanrı'nın apayrı, kendinden bağımsız, hayattan bağımsız, her şeyden bağımsız bir şey olarak düşünmüşsün. Antik çağda daha başka görselleştirilmiş bir heykel, o heykelleştirilmiş ve buna tapınılmış.
Şimdi bundan söz edince böyle grubumuzda da böyle bir konuşma oldu. Evet, böyle bir eleştiri oldu. İyi de sen kendine tapıyorsun. Kendine tapmak diye bir kavram yok. Çünkü zaten bunu tapınmak olarak görüyorsun. Hani bilinçli farkındalığını, kendi bilinçli ilişkini tapınmak olarak değerlendiriyorsan, senin zaten tapındığın şey tapınmak da bilinçli değildir. Çünkü bir gücün üstün olduğunu, bir gücün senden senden bağımsız olarak güçlü ol, olabildiğini, etkin olabildiğini ve benzeri yine kader inancına çıkan benzerliğinde onaylamış oluyorsun. Yani böyle izafi bir yere varmış oluyorsun aslında, söylediğim bu. Ve böylelikle tabii ki hakikat farkındalıktan, bilinçten, bu frekansı kullanmadığından hemen inandığın, düşündüğün yolda gidiyorsun. Bu ne inanma yoludur, ne düşünme yoludur. Hakikat tek bir yoldur. Kendinle bilinçli ilişkinde olduğun yoldur. Bu bir yol bile değil aslında. Hayat, hayattır, hayatın kendisidir, varoluştur, eşittir kendinsin. Tapınma zaten, <laughs> tapınmadan bahsediyorum. Tapınmanın özünde zaten işte benden üstün, benden güçlü, benden farklı, ayrı, bağımsız, bana da hükmediyor, bana da, bana etkisi oluyor. Hatta benim kaderimi bile, ne yapacağım, yaşayacağım, her şeyimi çiziyor ve ben bunu oynuyorum. Sonra bunu fark ediyorum, tanıyorum, buna tapınıyorum. İnanıyorum demek. Peki kendinle alakalı böyle mi? Kendim dediğin, aslında bunu üçüncü boyutta kimi, kimimiz yaşıyor. Kimimiz böyle yaşıyor. Dünyevi imajını, dünyevi tam olarak farkında olmadığı ve farkındalığın bir kısmıyla imajını özdeşleştirip sadece bu minvalde hareket edip kendine tapınma demeyeceğim. Kendinin farkında olmadan bu iddiada bulunan insan var tabii. Bulunan insanı mı derim, dünya dışı varlığı mı derim. Bulunan kimse var. Çünkü sadece dünyada dahil olmak üzere bu evrende insan olmadığı için daha bir evrensel dil kullanmayı tercih ediyorum. Böylelikle bunun neticesinde farklılığın ayrılık olduğu, bilinçli olmayınca farklılığın ayrılık olduğu, iyi bir şey olmadığını, her, her şeyin tek bir bütün tekel, tekelinde toplamının doğru olduğunu, Ve bu tekelde hareket etmenin hayatta kalır olduğun vesaire düşüncesi de buradan çıkıyor. Ki hani hakikat çerçevesinde dünyanın durumuna baktığımızda, dünya insanının durumuna baktığımızda fark ediyoruz ki dünya insanlığı kendini, e, dünya insanı bilinçsizlikle gezegenini, başka bir varlığın işgalini kendi enerjisiyle müsaade etmesiyle birlikte bu senaryoyu kurgulamış, planlamış, hayata geçirmiştir. Tabi şimdi bu demek değildir ki madem öyleyse neden görünmüyor, neden şey olmuyor? Çünkü zaten görünmemek durumunda. Yani bizim bir de titreşim frekansı, hangi titreşim frekansından titreştiğimiz de önemli bir konu. Varlığı fark edecek titreşim seviyesinde olmak, örneğin altıncı sarmal seviyesinde olmak, varlık kendisini ifşa etmedikçe veya kendisine zarar dokunmadığını düşündükçe bir şey yapmayacaktır. Bu sistemi bozmazsan sen de bu sisteme ortaksın. Ve bu sisteme ortak olduğunda on iki sarmallı D N A'da olsan, hani e, ilkel e, nirvana formunda da olsan, e, bana dokunmayan bir yılan bin yaşasın zihniyetinde bir davranış olur. Tabi burada bizim uyanıştan, kendimizle bilinçli ilişkimizden söz etmemiz samimi olur mu, dürüst olur mu? Ki kendimizle dürüst olmak durumundayız bilinçli uyanış yolunda.